Ya Uzunhızırlı Göleti ile ilgili daha önce yaptığımız haberde de aslında oranın aslında ekosistem açısından, su kuşları açısından ne kadar önemli bir alan olduğundan bahsetmiştik ve su yuvasından bahsetmiştik. Tabii şu anda tamamen kuruduğu haberini aldık. İklim değişikliğinin etkileri sadece sıcaklıklardaki artışlarla hissedilmiyor maalesef. Aslında beklenmeyen hava olayları, işte orman yangınlarındaki hem sayısında hem de aslında özelliğindeki artışlar, kuraklık ve bundan dolayı ortaya çıkabilecek biyolojik çeşitliliğin kaybı, onun dışında tarımsal verim kaybı ve en önemlisi aslında kuraklık giderek yaygınlaşmaya başladı. Sulak alanlar yağmur ormanlarından sonra dünya üzerindeki en zengin biyolojik çeşitliliğe sahip olan alanlardan bir tanesi. Tabi bu alanlardaki kayıplar oradaki biyoçeşitliliğin kaybına bağlı olarak ve oradaki biyoçeşitlilik elemanlarının ekosisteme sunduğu hizmetlerin de kaybına bağlı olarak ciddi oranda aslında sürdürülebilirliği olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden sulak alanlardaki hem kirliliği hem de azaltmayı önleyecek tedbirleri çok hızlı bir şekilde almamız ve hayata geçirmemiz gerekiyor. Uzunhızırlı Göleti özelinde aslında küresel ölçekte nesli tehlikeye yakın türlerden biri olan tepeli pelikan türünün kış döneminde kışladığı alanlardan birisi ve yaz döneminde de angıt ya da diğer ördek türleri ve kıyı su kuşlarının üreme alanıydı. Şu anda tamamen kurudu. Bu durum diğer sulak alanlarımızda da benzer şekilde hızla devam ettiğini maalesef kaygıyla bizler de izliyoruz. Yani her geçen yıl aslında kuş türleri için uzun göç yolculuklarını tamamlamak için sulak alanlar, beslenme alanları çok çok değerli alanlar. Çünkü biyolojik çeşitliliğin yüksek olduğu alanlar demiştik. Hani bunlar dibindeki yosunlardan böcek türlerine kadar bu biyoçeşitlilik aslında diğer türlerin de orada bulunmasından neden oluyordu ve göç yolculuklarını tamamlamak için enerji ihtiyaçlarını karşılıyordu. Sulak alanları kaybettikçe maalesef göç yolculuğundaki kuşlar daha uzak mesafeler kat etmek durumunda kalacaklar beslenmek için ya da bir sonraki dinlenme alanları için. Tabi bu da onlarda toplu bir şekilde ölümlere neden olabiliyor.